İnsan kaynakları genelde izleyen, yani insan kaynaklarıyla insanla kesişen insanlar diyorum ben onlara. Ki genelde biz İK'cılar prosedürlere, sistemlere gidiyoruz bugünlerde ama İK'nın da bu yeni dönemde önemi daha da arttı gibi gözüküyor.
Evet. Kesinlikle.
Stratejiye daha yaklaştı gibi. Siz bir hani yönetici olarak ne dersiniz? Hep böyle şöyle bir algı var Faruk Bey. Biraz daha açık söyleyeceğim. Ya İK'cılar işte orada oturuyorlar. İşe alımda mülakatta soruyorlar ki birçok çalışma var. Mülakatta sorduğumuz soruların da yanlış olduğuna dair veri analitik çalışmaları da var. Mesela son iş deneyimi asla performansa ilişkili değilmiş. Geçen bir makale okudum, hayret ettim. Bütün işe alımı atmamız lazım. Ama bu yeni <laughs> dönemde ne dersiniz?
Evet.
İK'cının rolü sizin gözünüzden nedir? İnsan rolü müdür?
Yok yok, ben kesinlikle aynı fikirde değilim.
Ne dersiniz?
Kesinlikle aynı fikirde değilim. Yani çok çok önem kazandığını düşünüyorum. Çünkü bir kere şeyin kavramının değiştiğini düşünüyorum. Yani çalışanla yani daha doğrusu yani işverenle birlikte çalışanların ilişkisinin de çok farklılaştığını düşünüyorum. En basitinden bundan sonra ağırlıklı olarak konuşacağımız yapının ben daha çok yetkinlik yönetimi olduğunu düşünüyorum. Talent management. Yani artık bilelim ki karşımızda çok daha bağımsız, çok daha iki ayakları üzerinde durmayı bilen, böyle olması lazım. Yani ne kadar böyle, ne kadar böyle değil, onu cevaplandırabilmek çok güç ama böyle olması lazım. Karşımızdaki yani bir insan kaynaklarının karşısındaki insanın çok daha yetkin, çok daha ayakları üzerinde durabilen, kendine güvenen ve yani alternatifleri çok iyi değerlendirebilecek bir insan olduğunu düşünmemiz lazım. Yani bunu sürdürülebilir o yetenekleri, kişileri demiyorum, o yetenekleri sürdürülebilir bir ortamda tutabilmenin ben çok önemli bir özellik olduğunu düşünüyorum. Çok büyük bir görev olduğunu düşünüyorum. Yani artık eskisi gibi yani şeyden bahsetmiyoruz biz. Şişe Yani şişe doldurmaktan bahsetmiyoruz, başka şeylerden bahsediyoruz. Yani veri değerlendirmeden bahsediyorum. Yani mesleklerin veyahut yani pozisyonların değil, mesleklerin değil, pozisyonların gittikçe daha komplikeleştiği, gittikçe daha girift bir hale geldiği bir ortamı içindeki karar mekanizmasındaki yetkin insanlardan bahsediyorum. Çünkü onların her biri artık o karar mekanizmasının içinde oturuyor. Bunu da bilelim. Yani emir komuta zinciriyle gidecek bir iş değil bu.